Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Ee, bu gece saat üç buçuk gibi Çalışma Bakanlığı'nın e, bütçesi kabul edildi mecliste. Asgari ücret de tabii gündemdeydi. Milletvekillerinin soruları oldu. Ee, bu gece yarısı Çalışma Bakanı'nın yaptığı açıklamalar var. Aslında çok farklı açıklamalar değil bunlar. Ee, yine bir e, istişare vurgusu yaptı Çalışma e, ve Sosyal Güvenlik Bakanı e, Vedat Bey. E, şöyle bir şey söyledi. İşte on birinde başlamıştık görüşmelere dedi. E, görüşmeler on birinde başlamıştı. Süreci tüm paydaşlarımızla diyalog ve istişare halinde açık yüreklilikle sürdürüyoruz dedi. Ee, yine on bir Aralık'ta çalışmanın e, başladığını ve yıl bitmeden e, bu çalışmanın tamamlanacağını, komisyonun bir karara varacağını söyledi. Ümit ediyoruz ki çıkacak, komisyondan çıkacak karar herkesin mutabık kaldığı bir ücret olacaktır dedi. Böyle bir ümit içerisindeyiz dedi. Ee, yine bu beş bin lira hikayesi var biliyorsunuz, çalışanlar için uzun zamandır konuşuluyor. Ee, torba yasadaydı. Ee, gelecek hafta bütçe görüşmeleri bitecek ve salı günü yirmi altı Aralık'tan itibaren torba yasa görüşülecek. Ona ilişkin de açıklamaları oldu. Ee, torba yasa e, bu beş bin lirayı düzenleyen e, tas, e, teklif mecliste kapı, e, kabul edildikten sonra e, iki gün içerisinde e, ödemelerin yapılacak şekilde resmi gazetede yayınlandıktan sonra ödemeleri yapacak şekilde tüm hazırlıkların yapıldığını dile getirildi e, Çalışma Bakanı. Yine bu e, asgari ücretle ilgili olarak işverene yapılan beş yüz liralık bir destek var. Temmuz ayında beş yüz liraya çıkarılmıştı. Onunla ilgili olarak e, iki bin yirmi üç yılının dokuz aylık döneminde bir nokta yedi milyon iş yerine yaklaşık yirmi beş milyar liralık bir ödeme yapıldığını ifade etti. Yine seçim döneminde e, söz verilen bir üç bin altı yüz gösterge çalışan e, memurlar için bir düzenleme vardı. Daha önce on beş Ocak iki bin yirmi üç itibariyle öğretmenler, e, din görevlileri, hemşirelere verilmişti bu. Birinci dereceye geçen memurlar için üç bin altı yüz gösterge konusunda da yine çalışmaların sürdüğünü dile getirdi Çalışma Bakanı. Ee, yine kısa çalışma ödeneğiyle ilişkin rakamlar verdi. Ee, bugüne kadar dört milyon üç yüz yirmi bin işçiye otuz sekiz nokta iki milyar lira ödeme yapıldığını söyledi. Ee, her ailede en az bir çalışan olmasını sağlayacak Hane bazlı istihdam destek sistemini hayata geçireceklerini belirtti. Yine sosyal güvenlik sisteminin sürdürülebilirliğini sağlamak amacıyla prim borçlarını takip ve tahsilat süreçlerini etkinleştirecek bir sistemi devreye alacaklarını kaydetti. Ee, yine e, bu orta vadeli planda iki bin yirmi sekiz yılı için e, işte beş milyon istihdam, e, yedi buçuk, e, yüzde yedi buçuğa işsizliğin gerilemesi şeklinde bir hedef vardı. Bunu hatırlattı. E, nüfusun yüzde doksan dokuz nokta dördünün sosyal güvenlik kapsamında olduğunu da dile getirdi.
Teşekkürler Canan Sakarya. Şimdiden iyi
Teşekkür ederiz.